Tekrar hoş geldiniz abi. Şeref verdiniz. İyisiniz inşallah. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok saygıdeğer Midyatlı hemşerilerim, Midyatımızın çok saygın Acar ailesi, Aslan ailesi, Akbulut ailesi ve isimlerini sayamadığım değerli büyüklerim. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Önceki dönemde belediye çalışmalarımıza çok büyük katkı veren İdris Arslan kardeşim ve ailesine verdikleri bu güçten dolayı, destekten dolayı hepinizin huzurunda şahsım, ailem ve partim adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar. Gerçekten Midyat'ta 5 yılda, 20 yılda yapılmayan hizmetleri yaptı. Burada tabii ki belediye olarak sadece benim emeğim değil. Bütün belediye meclis üyelerimiz, bütün işçilerimiz, belediye başkan yardımcılarımız başta olmak üzere, değerli hocam Servet Oğuz hocam burada, yine aynı şekilde belediyede görev yapan herkese bu katkılarından dolayı ben teşekkür etmek istiyorum. Makamlar gelip geçicidir. Siyaset uzun bir maraton. Önemli olan burada birliğimizin, beraberliğimizin sağlanması. Allah'ın izniyle Midyat'ta yapılanları tekrar bu önümüzdeki süreçte çok daha güçlü bir destek vererek AK Parti'ye bütün yatırımlarımızı hızlı bir şekilde hayata çevirmeye çalışacağız. Burada Midyat'ımızın eksiklikleri belli, malum. İnanç ve kültür turizmi adı altında yaptığımız çalışmalar meyvelerini vermeye başladı. Herkesin bildiği gibi hafta sonları özellikle baharda Midyat'a 5 bin ile 10 bin insan arasında turist geliyor. Bu gelen turistin devamlılığı için seçime giderken, 31 Mart'ta sandığa giderken parti ayrımı yapmadan bütün Midyatlıların sağduyulu düşünmesini istiyorum. Neden? Çünkü hükümet destekli bir belediye olmazsa hiçbir yatırım hayata geçmez. Bu vesileyle mevcut projelerin devamı için, çocuklarımızın geleceği için, Midyat'ta yapılan hizmetlerin devamı için 31 Mart'ta da giderken sadece partiye değil, farklı partilerde, düşüncelerde olabiliriz. Ama mahalli seçimlerde aday önemli arkadaşlar sizler için. Aday. Önce bir adayın profiline bakın. Bu adayın vizyonu ne? Yaptığı bir eser, yaptığı bir hizmet, yapacağı bir hizmet. Ne var? Bunları bir lütfen oy kullanmadan bir dakika önce düşünün bunları.
Midyat'ımız bugün Güneydoğu'da parmakla gösterilen bir ilçe. Onun için sizlerden ricam, tekrar aynı şeyi söylüyorum. Parti ayrımı yapmayalım burada. Herkesin fikri ayrı olabilir. Ben saygı duyuyorum. Bakın ben seçildikten sonra parti rozetimi çıkardım, kenara bıraktım. Akçakaya Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi bugün hizmetin en fazla yoğun olduğu mahallelerimiz ve ben burada çok az almışım. Bugün Akçakaya'ya gidin, Cumhuriyet Mahallesi'ne gidin. Gerçekten belediyenin yaptığı çok güzel hizmetler var. Mesela Millet Bahçesi. Şu anda şu havada gidin orada çoluk çocuk herkes. Demek ki büyük bir hasret varmış. Bir salıncağa dört çocuk biniyor orada arkadaşlar. Onun için inşallah bu hizmetleri hem kırsalda hem yerelde hem beldelerde bu önümüzdeki süreçte güzel projelerimiz olacak. En kısa zamanda onların da lansmanını yapıp sizlere tanıtacağız. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar Aslan ailesine, Acar ailesine, Akbulut ailesine, dar geçitten gelen değerli misafirlerimize şahsım, ailem ve AK Parti adına ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sözü de İdris Arslan kardeşime veriyorum.
Sayın Midyat Belediye Başkan Adayımız değerli Veysi Şahin, çok kıymetli saygıdeğer dava yol arkadaşlarım, değerli akrabalarım. Sayın Cumhurbaşkanımızın genel merkezimizin takdiriyle 31 Mart 2024 yerel seçimlerde Midyat Belediye Başkan Adayı olarak mevcut belediye başkanımız Sayın Veysi Şahin Beyefendi belirlenmiştir. Sayın Başkanımız ile birlikte 5 yıl belediye meclis üyesi olarak çalışma şerefine nail oldum. Sayın Başkanımız Veysi Şahin Beyefendi'yi huzurlarınızda tekrar tebrik etmek istiyorum Sayın Başkanım. Şahsım, ailem ve dostlarımla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'mizin emrinde olduğumu ifade etmek istiyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkanımızın Midyat için yapmayı planladığı projeleri olduğunu biliyorum. Bu konuda kendisine omuz vermeye, dostlarımla beraber hazır olduğumu ifade etmek istiyorum. Kıymetli Midyat'ımıza çok hizmetler yaptı. Daha çok yapacak işimiz var. Bu yüzden dualarımız ve desteğimiz ile inanıyorum ki Midyatlı hemşerilerimiz 31 Mart'ta yeniden Veysi Şahin diyecek.
1 Nisan'da durmak yok. Midyatımıza hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah. Huzurlarınızda 5 yıllık çalıştığım sürece dolayından şahsım, Midyat ailem olarak şükranlarımı sunuyorum Sayın Başkanım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. İnşallah 1 Nisan'da tekrar aynı şekilde yaptığınız hizmetlerden dolayı devam edeceğiz Sayın Başkanım. Allah sizden razı olsun. Ahmet amcama da bir konuşmayı verin burada. Buyurun Ahmet amca.
Ben ilk önce huzurunuzda Sayın Başkan'a tekrar aday olması konusunda ona yine başladım. Midyat'ta yaptığı hizmetlerden dolayı Midyat belediyecilik işlerini en az bir belediye başkan adayı aday olan arkadaşlar kadar ben de biliyorum. Yani bu nedenle Sayın Veysi Şahin Başkan'ın bu 5 yıl süresi içerisinde Midyat'ta yapmış olduğu hizmetler, gerçekten bu hizmetlere ahdi, vefa, vicdanı göstermek gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle tekrar Veysi Başkan'ın aday olması konusunda kendisini tebrik ediyorum. Yapacağı olan projeleri devam edeceğine yürekten inanıyorum. Çünkü Sayın Başkan'ı çok iyi tanıdığım için proje sahibi olan bir şahsiyettir. Belediyecilikten iyi anlayan bir şahsiyettir. Değerli bir bürokratımızdır. Bu bürokratımızı yalnız bırakmayacağımıza hepinizin huzurunda söz veriyorum. Allah hepinizden razı olsun.